Pro Seid oyuncudan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zombi öldürme Part Part neydi lan? Part.
Yana yana
Oğlum o ne? O ne?
seni sevmeyi
İki dakika bekleyin, reklam çıktı. Evet arkadaşlar, reklam çıktı. <laughs> Özür dilerim. Neyse, silahları tanıtmayı yapamadım on dört sıfır sıfırda çünkü dışarıdaydım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri okulda oluyorum. Onun için video atmıyorum. Yani haberdar olun. Şimdi burada zombi öldüreceğiz biz. Gelin lan. Öyle. Şu silahla vuracağım. Kolu yok. Öldürdüm. Ya bu kolu var mı? Güzel vuruyor ha. Bak oturdu yerine. Otur lan. Otur oğlum. Otur oğlum. Kimsin lan? Hepsini iki dakikada fat foot fat foot yapıyorum arkadaşlar. Silahları tanıtacağım sonra. İlk önce hangi silahı alayım? Bir dakika. İlk önce hangi silahı alayım? Acaba acaba ee, şunu alacağım. Ama böyle değil. Tabii ki de böyle alacağım. Hi hi hi. Taramalı vuran yok mu ya? Taramalı böyle güzel. Aa güzel. Vuruyor. Kafanı kopartacağım. Gel buraya. Bakın. Bakın şimdi, bakın ne yapıyorum. Ayağına sıktım ayağına. Aa, ayağı koptu. Öldürüyorum ya. Kafama göre. Yes. Kanala beş like gelirse güzel bir video yapacağım. Springtrap'a kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Tabii ki de bilmiyorum beni bloklamış mı bloklamamış mı. Galiba beni bloklamış arkadaşlar. Onun için yapmayacağım. Telefonumda ne var? Birazdan gelecek arkadaşlar videosu. Şimdi bir video çekelim. Bunu öldürelim. Öl. Öl abi. Çok ses aldıysa özür dilerim. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi aa sen ölmedin mi? Öldüreyim ben. Bakın şimdi. Aha ayağını sıktım.
Sen niye öldün? Abi kızın bedeni çıktı. Neyse devam edelim. Gelen var mı? Hayır. Yok. Bam! Öldürsün. Böyle. Öyle. Şu anda böyle kaldı. Dur onu iteyim. <laughs> Böyle kaldı lan bu. Baba böyle. Aa. Bana mı vuruyorsun lan? Bana mı vuruyorsun? Bana mı? Gelen geçen tekmelerim lan ben. Öl. Bunlar her defasında dövüyor. Öl. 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 Öldürüyorum hepsini. Bravo be, zamanlar olsun. Gelin. Hadi bakalım. Doğru cehenneme gidiyorsun abiciğim. Senin bedenini de koparayım ben. Küçücük boyla bana şey yapma. Oradan buraya kadar zombi öldüreceğim. Hadi bakalım. Şimdi değil. Şimdi değil. Böyle. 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 Yapa yapa gidiyoruz abi. Böyle. Bakın. Kaç dolar aldım lan ben? Tamam. Gelemezsin lan. Gelemezsin. Ölelim. Evet. Aa, oh, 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 oh. Aa, gördünüz mü? Uçtu zombi. Ayağa kalktı. <laughs> Ölmek var, ölmek yok. Burada anladık. Gel buraya. İki. Videoya bir like. Oyun gelsin devamı bir like. Oyunun devamı için bir like. Atın. Sen ölmedin mi he? Ölmedim. Ben öldürdüm. Ya biraz tarayalım ya abi, bu ne? Tarayalım biraz. Takla atan zombi böyle. Döndü bak böyle. Hayırdır lan? Ölün lan. Hayırdır oğlum? Seni ben yerim oğlum. Al gel buraya. Seni yok edeceğim. Gel buraya. Geri gittim. Ölüyor ya. Ölmeye çalış. Ölmeye çalışacağım. En yakından öldürmeye çalışacağım. La oğlum lan dur. Şunu bir mobizen buraya çekeyim. Ölmedik. Buraya oğlum bu. Ya mobizen buraya çekeyim ya. Öldü. Al. Dur onu bir defasında öldürün be. Öldür. Öldür. Biri bizi öldürsün be. Erkek sen öldür.
<laughs> Neyse. Free Fire mı? Abi ya. Neyse. Wow, güzel. Şahin. Neyse. Hayır, yüklemeyeceğim. Garena Free Fire kahramanları. Yani kahramanlar. Şimdi gelelim neye? Tabii ki de silah tanıtımına. Glock on sekiz C, Glock on sekiz C ikisi ikili, Walther P doksan dokuz, P iki yüz yirmi altı, Revolver S altı yüz seksen altı, Desert Eagle, S R iki V X, S I G P M P G, Scorpion E V üç, P P doksan M bir, P P doksan on dokuz Bizon, A M kırk beş, F N P, F N P doksan. Taramalılar. A K yetmiş dört, A K on iki, A U G A üç S A, Galil A C yirmi bir, M K on sekiz, e, M K on sekiz, C Z Bren, Scar, Scar H, F N F iki bin, Imbel I A iki, S R üç M, A M B on yedi, R P K on altı, M K kırk altı, R S on altı, H K G üç altı, G otuz altı C, Şak on iki, Pompalılar, M R yirmi yedi M, Keltez K S G, Mossberg beş yüz doksan, D P on iki, Benelli M dört Süper doksan, Daha Grizzly sekiz nokta beş, Remington sekiz yüz yetmiş, sekiz yüz yetmiş D, S R M on iki on iki arkadaş, S R M on iki on altı, altı on yedi, altı on iki, F D on iki, Vapor on iki, Saygı on iki ve X T R on iki, Forge D on iki on iki, A on iki. Sniper, Barrett M doksan dokuz, Balta, Sev doksan sekiz, e, Kılıç, At üç yüz sekiz, ya yok, Barrett Murat, H K altmış dokuz, Remington R on bir, G M doksan dört, Scar S S E, Kogar M S, A K üç yüz sekiz ve Barrett M bir nol, e, yani M bir sıfır yedi A bir. Bu da sorunuzun cevabı. Yani Arklar bir dakika. Free Fire benim kafamı yedi be. Neyse. Bu da sorunuzun cevabı. Hoşçakalın. Yani bu da silahları tanıttığıma göre bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı, unut, bildirimleri açmayı da unutmayın. O arkadaşlar telefonumda ne var oyununu, telefonumda ne var videosunu da az sonra yani yapacağım. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın.